Arkadaşlar burası Büyükpınar'ın suyunun geldiği şeydi. Kanal. Şöyle kenardan göstereyim. Şuradan bir giriş olmuş. Şöyle bakalım içine. İçi böyle bir yer. Bura bayağı gidiyor. Bu taraf bu taraf da aynı gidiyor. İçine girebileceğiz mi? Bakalım. Bir şey çıkardı içine. Karanlık bir şey. Bildiğin tünel. Su tüneli burası. Şu anda kesildi. Duvarları böyle. Köyümüzde böyle bir yer var. Bilginiz olsun.